Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle hafta sonu Big Bass Bonanza'dayız. Hafta sonunun ilk günü arkadaşlar. Balıkçı Hasan'dayız arkadaşlar. Şöyle 24 bin liralık bir kasadan geleyim dedim ki şöyle bir deneyelim. 100 liralık bir önce bir onlu gönder abi. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz. Arkadaşlar hafta sonu da etkinliklerimiz devam ediyor. Her zaman yaptığımız şey arkadaşlar, videom altındaki yorumlar kısmında H-Link bağlantısı var. O H-Link bağlantısında oynadığım siteler var arkadaşlar. O sitelere üye olmanız yeter. Orada yazıyor zaten. Her üye olduğunuz, hangi siteye üye olduğunuz 500 lira veriyoruz. Başka siteye üye olursanız mesela 750 lira, 250, 300 öyle gidiyor abi. Şimdiden üye olup arkadaşlarımıza bol şanslar, bol kazançlar diliyoruz. Oyunumuza geçelim. Şöyle artık Hasan'cığım diyorum ki 2-2 atacağına şöyle bir üçlü bir salla. Bizi bir oyuna atar mısın? Hayda. Haydi oğlum. Haydi oğlum, at şunu içeri. At içeri, at. Bu kadar naz yapma abi. Şöyle 112,5 liraya böyle 10'la gönder gelsin bir de. Hadi oğlum lan, çift çift gönderiyorsun lan. Atacaksın oğlum. Atacaksın. Oy, ara ödemeye bak. 5625 liralı bu vuruş. Kasa tekrardan geldiğimiz yere güzel. Efsanesin oğlum. Güzel bir şeydi. Lan abi 5000 lira bir ara ödeme. Harikasın oğlum. Haydi oğlum. Salla buralardan bir yerden artık. Abi kasayı çok güzel gene topladık. Düşme abi. Düşme abi. Geldiğimiz kasadan düşme abi. En çok sinirlendiğim şeylerden birisi bir ara ödeme daha mı lan? İki kere üst üste 5600 lira bir ara ödeme. Abi kasa 28.000'de. Ulan nasıl bir ara ödeme abi ya? İki kere 5600 yani 12 ne yapıyor? 11K mı yapıyor? O civarlarda bir şey yapıyor. Abi tamam da yani artık güzel ara ödemelerle kasa bir ara ödeme daha mı abi? 2500 lira ara ödemesi mi? Ara ödemelerle ayakta kalıyoruz. Hasancım yani bir 15-16K verdi herhalde ara ödemelerle birlikte. Haydi babacım 3 tane de bul da oyuna girek artık şunu. Güzel bir yerden yakalamamız lazım artık bunu abi. Abi diyorum ki hızlı spinden çevirek bir de. Bu şekilde şansımızı deneyek. Abi 125 liralık betten çeviriyoruz. Haydi aslan parçası.
Hadi oğlum çok geç kaldın ya. Abi kaç kere güzel ara ödeme verdi be. İki kere 5600 lira, bir kere de 2500 lira bir sağlam ara ödeme aldık. Emin ol belki oynatıp da Hasan'dan daha iyi atıyordur. Haydi oğlum üçüncüyü atarsan. Yapma be. Heyecanlı geçti ama olmadı. Abi gözünü seveyim bak kasa bir 20 aşağı düştü. Bak 28 29'a çıktık. Şuradan artık at ki kasayı düşmeyelim. En azından geldiğimiz kasadan aşağı düşmeyek abi. Hayda. Oğlum ne yaksın sen lan? Bana onu söylesene. Bak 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 bak. Abi at şimdi artık ya. Gözünü seveyim çok geç kaldın ya. Çok geç kaldın ya. Bir çevirmeye daha düştü. Bu çevirmeden de atmaz ki. Şaka maka bir yana abi. Geldiğimiz kasaya geri geldik. Artık şuradan bir salla ya. Oğlum şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? Çok güzel lan. 24.000 lira. Tamam abi. Geldiğimiz kasadan yakaladık. O kadar ara ödeme. 12.500 lira ara ödeme. Kasa düş çık düş çık. Geldiğimiz yere geri geldik abi. Hasan. Bak aynı hareketleri yapıyorsun. Vermiyorsun, vermiyorsun. Verdin mi de ufağa balığa veriyorsun ya da boş yere atıyorsun. Bak psikolojimi bozma. Güzel bir ödeme bekliyorum. 125 lira betten. Oyundayız bak. Şuna bak. Oy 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 tamam. Bu kadar eğer 9K ödediyse bunu bize 2x, x2'ye de geçemez baba. Bu x2'ye de geçemez. Bu şekil bir ödeme kabul ediyorsan der. İki resimini bırakır. Belki üçüncü resmi de boş yere atabilir. Son resim bak vermez. <clears throat> Abi Hasan'ın ciğerini biliyorum. Gerçekten bak hani atış şeklini bildiğim için Hasan 33K'da. <clears throat> O zaman bir tık şöyle düşürelim. Gönder abi.
Hadi kardeşim <clears throat> at bir iki tane daha. Abi bir şeyler ala kaçak. Vallahi bir şeyler ala kaçak. Fazla durmayacağım. Baksana abi bir kere sağlam ara ödemelerle bu şekilde kasa bu şekilde geldi. Oyununda 9K dedi. Oy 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 5625 lira abi. Bir defa 3 defa ara ödeme sağlam verdi. Abi ara ödemelerin maşallahı var ya. Çok iyisin oğlum be. Haydi oğlum. 3 kere sandık yakaladık abi. 3 kere 5625 lira ara ödeme aldık. Bir defasında da 2500 lira aldık. Güzel. Haydi oğlum. Bak işte. Ara ödeme olmasa halimiz perişan yani, değil mi? Oynasana oğlum ya. Çok çok iyisin. Çok çok iyi yerde yakaladık abi. Gerçekten 32.636 liradan yakaladık abi. Aslan parçası. Hasan'ım sağlam bir ödeme. X2'ye geçir bizi. Hadi paşam. Hadi paşam 5. spin. Abi artık at bir tane Hasan ya. 6. spin de boş. 7. spinde anasını satayım var ya 1912 liraya bir Hasan. Umarım 2x'e geçirir bizi. 562 liraya bir tane daha geldi abi. Son iki spine 2 Hasan. Maalesef vermedi. Son spine. Abi gene mi 2 Hasan ya? 3093 lira ne ya? Abi şöyle. Önce biraz düşüreyim. Bak gerçekten de böyle ufak tefek farmlayak. Ondan sonra bir daha bet yükselteceğim. 100 liradan. Gönder gelsin abi. Abi nasıl ödemeyin ya? Gözünü seveyim var ya. Perişan etti bizi ya.
Hadi aslan parçası. Çok güzel girdik de abi dedik. <clears throat> Belki sallar ama gerçekten de yanlış yaptı bize. Hadi be, hadi be, hadi be. Gözünü seveyim salla şuradan. Bak bak, birer birer veriyor ya. 150 lira dedi ama şuraya 20'li gönder gelsin abi. 20 spinden gönder gelsin abi. Yapıştır oğlum artık. Hadi oğlum. Öde lan şundan bir kere. At bizi oyna. Bir onu daha abi. Abi sağlam içinden geçmemiz lazım bunu. Harbi söylüyorum, sağlam geçmemiz lazım. 175. Abi çıldırdı patron. Hadi be. Hadi be. Bütün kara erittik abi ya. At şuradan artık oyna ya. Geldiğimiz kasaya geri geldik abi ya. Vallahi billahi geldiğimiz kasaya geri geldik. Bak. Şuna bak. Allah Allah. Bir onu daha. Abi ne yapıyorsunuz lan? Kasa bayağı düştükçe düştü abi. Abi iki kere oynattı artık. Oyunu kesti ya. 3 kere 5625 lira ödeme aldık. O da bir şey yok. El ele baş başa. Hadi oğlum aslan parçası at artık, at at. 200 liraya çektik abi. Gözü kar artık. 200 liradan çevir gelsin. Hadi be paşam. Hadi aslan yavrusu. Yani sadece iki kere mi oynattın?
Şuna bak abi ya. Vallahi var ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Bildiğin klan girdi sanki. Kesti abi. Yani sadece iki kere mi oynattın yani? Hayda. Abi şaka mısın lan? Lan atsana artık. Abi böyle bir şey görmediniz mi ya? Böyle bir şey görmedim ben ya. Vallahi böyle bir şey görmedim ya. Aha, üç kere ara ödeme verdi sağlam. Bir de verir mi? Bir de iki kere de balık attı. Tamam yeter bu saatte. Geçtik yani. Geç yenten ay çok ayıp ettin Hasan. Vallahi billahi ayıp ediyorsun Hasan. Harbi söyleyeyim ayıp ediyorum bak. <clears throat> Bak 2-2 atıp üçüncüyü burada bırakıyor. Vallahi çözemedim sen Hasan. Yani ne güzel 24'ten gelmiştik. 15K karımız bile vardı. 39'a çıkmıştı. İnadına gittik. Risk aldık. İşte risk alıp pişmanlık duyduğumuz anlardan birisi. Hala atmıyor. Hala atmıyor. Hala atmıyor ya. Bitti oyun bitti bitti. Abi 967 TL kala oyuna girdi abi. 200 lira betten oynayız. Artık öde abi. Mecbur ödeyecek abi mecbur. Vallahi mecbur ödeyecek artık. Aslında başka çaren yok. Başka çaren yok. Abi 39K'dan buraya kadar düştük ya. 24K'yla geldik 39K'ya yaptık ama 39K'dan 967 TL'ye kadar. Ya abi atma işte şunu boş yere ya. Sakın beni burada bırakma. Sakın Hasan. Abi sen şaka mısın? Abi iki tane resme ya. Bir resme 4000, ikinci resme sen niye bu kadar veriyorsun ya?
Abi sen şaka mısın ya? Allah rızası için sen şaka mısın ya? Lan abi 39K'ya yakın karımızla birlikte eritmişiz. 967 TL kadar düşmüşüz. Oyuna girmişiz. Sağlam bir ödeme beklerken abi sen git abi 4K ile ya 2 aslanla bir tanesini boş yere at. 4K ver ya abi ya. Kasayı sıfırladık. Sıfırdan çevirdik, sen git bunu bize ver ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok abi ya. Kafayı yememek elde değil. Vallahi kafayı yememek elde değil. 4000 ne ya? Bunca para o kadar şeyi sen o kadar atacağın için mi şey yaptın? Abi biz bu saatten sonra vereceğini sanmıyorum abi. Son abi dönüm noktamız oydu. Onu da elimizden aldı sağ olsun. Vallahi sağ olsun elimizden aldı. Neyse arkadaşlar, benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.